Merhaba arkadaşlar, ben Efe WolfTeam, oyuna başlıyoruz hemen. Ha, ben sayacı tutmayı unuttum. Hemen şimdi başlatayım sayacı. Hepiniz hoş geldiniz. İyi günler dilerim hepinize. İnternet hızım çok kötü biraz. İnşallah kasma masma olmaz ve derken bu ne? Abu. Tamam arkadaşlar, şimdi buna katlanırız. Hediye kutumda Reinhardt var ama kullanmayı unutmuşum. Oyun bitecek, çıksam mı? Çıkayım hemen. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize özür dilerim. Direkt oyuna başlamak istedim. Biraz hızlı oluyoruz. Dakikamız geçen 3 dakika boşa gitmiş. Oyuna ara bul falan 3 dakika boşa gitmiş. Oynayalım hemen açalım. Hangi takıma geçsem buna buna şundadır, şunda bunda ondadır. Oyuna başladım ben. Siz çok geç kaldın. Hemen arkadaşlar devam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Gördüğüm izleyenler fazla ama abone olanlar, beğenenler, like atanlar çok az. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atın. Abone olun. Lütfen. Abone benim için çok önemli. Hadi. İnternet hızım biraz kötü şu an, evde değilim, anneannemlerdeyim. Onların internet hızım biraz kötü. Eve gidince de bir tane daha çekeceğim. Ay ben sizin oraya tırmanma çabalarınızı da sizi de ben. Aha. Zeki misin lan sen? Ben de aptalım, tanıştığıma memnun oldum. Üstümde biri var. Bir zeki daha. Oğlum sizin nereniz zeki lan? Size mi zeki diyorlar? Alır onu. Kankam dedik ve çılgın kurt gördük. Oğlum kurtlar ne çılgın adam, resmen ismini gösteriyor. Ve 2-0 oynayarak ilk elimizi bitirdik. Güzel gittik ilk el. 2-0. Rüya demiş. Kardeş geçer de var geçmez de. Hemen devam edelim. Ne haber? Yeşil yaptım, sen üzgünüm. Ben Minecraft işlerini tamamladım. Videoları da yükledim. Hatta video yüklemedim. Pardon, yanlış dedim. Video programını da yükledim. Ama Minecraft'ta hala yüklenecek bir şey var. Video programının devamında. Ben niye buralarda geziyorum? Hep mallar gezer burada. GS46 Harun kim ya? Ben bunu önemli biri değilmiş. Arkadaşlar şimdi şey diyebilirsiniz. Efe çok hızlı konuşuyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyoruz diyebilirsiniz.
Evet, çünkü hemen oynamaya çabalıyorum. Fazla konuşmamaya. İlk hayal kim? Bir adam. Oo. Sıçtık. Adamı bir bulabilsem. Adam yok lan. <sighs> Arkadaşlar benim için abone olun. Neden abone istiyorum? Herkes merak edebilir. Fazla abone gelirse bir çekiliş yapacağım. İlk 5 oyunumu videoda da onunla oynayacağım. Ona Skype'ımdan konuşacağız onunla. İlk 5 kişi, 5 hatta 5 değil de 7 falan olsun. 7. İlk 7 oyunumda videoda moda çıkacak. İsmini de söyleyeceğiz derken adamı bulduk. Kaçma lan. Öyle çeki ölürsem iyi. Moonlight muydu? Oha, adamda ne varmış be. Adam 9 canımı bıraktı. Yuh. İnternet hızı biraz kötü olabilir arkadaşlar. Ondan hepinize özür diliyorum. Arkadaşlar lütfen mi? <laughs> 9 can demiş. Arkadaşlar herkesin rütbesi yüksek olması gerekmiyor. Demişsin abi sana gel kartal çağır verip onunla oyna, benim ismimi söylersen arada demişsin. Arkadaşlar rütbe gerekmiyor. Herkes için rütbe gerekmiyor. Rütbe gerekmeyenler de var. Oynayışın elindekiler iyi. Rütbe illaki gerekmiyor. Uf, çift tüp öldürdüm be. Tüp öldürdüm bendeki iş. Bunlar da beni oh, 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 bak sanıyor. Oradan bir adamı sıkıyor galiba. Uf, at kim atıyorsan at, bana ne ya. Benim mi sorunum? Minecraft'a alışmışım birkaç süre, Minecraft'ı bir anlayayım dedim. Bakayım dedim. İki kez buna basınca gidiyormuş. Ben de bunu yapmaya başladım niyeyse. Lan. Lan kafam karıştı. Şuraya nasıl çıkıyorlar ben bir onu anlamadım arkadaşlar. Şuraya yapıyorlar. Oradan şuraya. Oradan da nasıl olduysa çıkıyorlar. Bir deneyelim bakalım çıkabilir. Oradan adam gelir beni öldürürse arkadaşlar. Affedersiniz ama adama söverim. Affedersiniz ama arkadaşlar ama gerçekten de söverim. O an ağzımdan küfür çıkar. Ondan da hepinize özür dilerim şimdiden. Böyle bir anda adam çıkarsa etraftan söverim. Ondan özür arkadaşlar. Ve adam yok. Harbi de adam yok. Bomba bizde mi? Evet. Bu aradan buraya gelir en azından.
Sesini de kapadım arkadaşlar oyunun. Adamı gördüm. Yok görmedim. Aha. Gel lan buraya. Gerizekalı. Sana mı zeki değiller? Oğlum nah giderim lan ben buradan. Ve kazandık arkadaşlar. Benim sayemde hep. Full benim sayemde. 6-0 tek ben oynuyorum. Hem de 100 öldürme falan da yok. Bende ne var? Nazar değmesin. Kaç dakika kalmış? Hemen bakalım. Oğlum başlatmadım mı yoksa? 3 dakikamız kalmış arkadaşlar. Yani tam bitecek. Yok hadi katıl. Gir odaya hemen oynayalım biraz daha. İstemez. Arkadaşlar ben Ankara'dayım. Skype'ımı yazarsanız gel birlikte oynayalım. Hemen oynarız. Ben buna webcam de düşünüyorum. Webcam taktırabilirim. Üf, çık çık. Anlamıyor ya. Ya bir doğru düzgün odada bulamadım. İnsan kurt yeşil oda istemem. Ben yeşil oda sevmiyorum. Herkes el verici, o ne ya? Ben el verici aldım. Bana olmuyor. Yani ben o kadar parayı boşuna mı verdim? Herkeste bir el verici var. Başlayalım. Ben onca parayı boşuna vermedim. Lan. Başlatıyor musun? Başlatmıyor bu adam kesin. İnternet çok kötü. Arkadaşlar internet çok kötü. Şimdi oynayamayacağım. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. Videomuz biraz kısa olsun. İyi günler dilerim. Hepinize görüşürüz. İyi günler. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.